Sevgili arkadaşlar, Ağustos iki bin yirmi beş dönemi için küçük stajlarla ilgili ilk denememiz. Burada da çok özel, çok güzel olduğunu düşündüğüm on beş tane soru çözeceğiz. Yine farklı sorularla, daha önce kurcalanmış sorularla uğraşacağız. Burada söyleyeceğim tabii bu bizim dokuzuncu deneme sınavımız. Yani daha önceki Mart sınavında kendini ispatladığı için deneme sınavlarımızın özgünlüğü. E, mutlaka hani Cuma akşamı Telegram kanalımızda yayınlandıktan sonra hepinizin Salı akşamı dokuz gibi, dokuz buçuk gibi YouTube kanalındaki bu denemeyi çözseniz bile izlemeniz ekstra bilgilerle donatılmış olarak size e, küçük de olsa bir katkısı olacaktır diye düşünüyorum. İlk soru nörolojiyle alakalı. altmış sekiz yaşında sol elini kullanan, hipertansiyon ve hiperlipidemi tanıları olan erkek hasta sabah eşiyle aniden kelimeleri çıkaramadığını ve sağ elinde güçsüzlük hissettiğini ifade ediyor. E, Eşi hastanın söylediklerini anlayabildiğini ancak konuşmakta zorluk çektiğini, sadece tek tek kelimelerle ve çaba harcak çaba harcayarak konuşabildiğini bildiriyor. Şurada soruyu burasını kesiyorum. Bu Broca arkadaşlar. Yani kırk dört kırk beşinci alan. Eğer konuşanlara, konuşulanlara anlamasa ama akıcı konuşsa bu Wernicke'ti. Afazisi biliyorsunuz çok önemlidir. Bu da yirmi ikinci alan. Burada tabii çok önemli. Sağ üst ekstremitede iki bölü beş, sağ alt ekstremitede üç bölü beş. Yani baktığınız zaman sağ tarafta da bir güç kaybı var. E, kafa içi B T normal. Niye? İlk yirmi dört saat normal olabilir ama biz mutlaka santral sinir sistemi olaylarında B T çekiyoruz. Niye? Hemorajik bir stroke'u ekarte etmek için. M R'da sol frontotemporal bölgede sınırlı iskemik lezyon. Hep söylediğim bir şey. Soru kampında da, konu kampında da. Eğer şıklarda difüzyon M R varsa evet, stroke için gold standarttır ama ilk istenecek travmalarda ve herhangi bir stroke olaylarında B T. Ha difüzyon M R'ınız yoksa da yirmi dört saat sonra B T'yi tekrarlayıp tromboembolik stroke'u görebilirsiniz. Burada önemli olan tabi burada orta serebral arteri gayet iyi çıkarabileceksiniz ama bunun üst kısmı, üst divizyonu, üst bölümü Broca'ya neden oluyor. Alt kısmı Wernicke'e neden oluyor. Yani bu, bu sorudan öğreneceğimiz nokta bu. Middle cerebral arter ki en fazla etkilenen e, tromboembolik stroke'tan damardır biliyorsunuz ve bu hastalarda özellikle e, konuşuyor, e, konuşulanı anlıyor ama konuşamıyorsa Broca, konuşuyor ama anlamıyorsa da Wernicke'i ne yapmayacağız? Duysal afaziyi unutmayacağız. Hangisi Parkinson hastalığından çok multisistem atrofi tanısını düşündürmelidir? Multisistem atrofi arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. E, buraya M S diye kısaltmıştım ama M S A şeklinde düşünebilirsiniz. Şimdi Parkinson Plus sendromları var. Parkinson'u hepimiz biliyoruz. İşte bradikinezi, işte e, hastalarda dişli çark görünümü, adım mesafesinin küçülmesi çok kolay. İşte hastalarda bazal gangliolarda dopamin kaybına bağlı oluyor. Ama bir de Parkinson Plus sendromlar var. Bunları çok iyi bilmenizi istiyorum. Bunlardan biri multisistem atrofi. Multisistem atrofinin en önemli özelliği Parkinson'da olmayan erken dönemde görülen sadece ortostatik, ortostatik hipotansiyon değil, otonom disfonksiyon.
Unutmayacaksınız bunu. Otonomik disfonksiyon Parkinson'da her zaman daha geç dönemde ortaya çıkar. Ha, diğerleri Parkinson hastalığı tipik. Dinlenme tremoru, dopamin tedavisine belirgin yanıt, progresif bradikinezi, tekrarlayan düşmelere rağmen bilişsel koruma. Parkinson plus'lardan diğer önemli olan Lewy cisimcikli demans. Biliyorsunuz bu da önemli. Lewy cisimcikli için kişilik değişikliği artı görsel halüsinasyon. Unutmayın bunu, artı kişilik değişikliği. Zaten görsel halüsinasyonla beraber görürsünüz. Bir üçüncüsü gene bu da hani e, ekstrem olsun, progresif supranükleer baktığınız zaman palsi. Bu da görme bozukluğuyla geliyor. Hani supranükleer palsi zaten e, düşündürür. Görme bozukluğu artı Parkinson'un beraber olması şeklinizde karşımıza çıkar. Bir de e, kortikospinal dejenerasyon var. O da aslında Parkinson'dan ancak görüntüleme yöntemleriyle veya işte çok benzer e, erken dönemde bulgular birbirine. Ama Parkinson plus'lardan bu multisistem atrofinin özellikle erken dönemde ortostatik hipertansiyon, istirahat taşikardisi, terleme bozukluklarının ön planda olduğunu unutmayın. Bir de dopamin tedavisine yanıtı da biraz soru işaretidir. Multisistem atrofinin Parkinson plus'larla ilgili tetikte olun. Yani Ağustos için tetikte olmakta fayda var. yirmi beş yaşında bir kadın hasta seftriakson sonrası yaygın cilt döküntüsü, yüksek ateş, lenfadenopati. Klinik olarak yüz, gövdede ödemli yaygın makülopapüler döküntü. Şimdi aslında buraya kadar baktığımız zaman ya ilaç sonrası bir yaygın cilt lezyonları, toksik epidermal nekroliz olabilir, Steven Johnson olabilir. Biliyorsunuz Steven Johnson'un biraz daha ağır hali toksik epidermal nekroliz. Ama bu yanda aslında da geçen sınavda sordukları çok önemli. Eozinofili ve karaciğer enzim yüksekliğiyle giden DRESS sendromu. Sakın unutmayın bunu. E, drug yani ilaca bağlı bir tabii ki hipersensitivite reaksiyonu, eozinofili, karaciğer enzim yüksekliğiyle giden tablodur. Burada Steven Johnson, toksik epidermal nekroliz, hani fix ilaç erüpsiyonlarında döküntü dışında, hani ödem dışında eozinofili çok beklenen bir bulgu değil. O yüzden burada DRESS sendromunu eozinofili ile beraber e, alerjik potansiyelde yine e, ikinci kere geçen yılki denemelerde de, yani Mart iki bin yirmi beşteki denemelerde de bunu kullanmıştım. DRESS sendromu benim favori yerim. E, mutlaka çıkabileceğini düşünüyorum. Peki hangisi paraneoplastik akantoz nigricans lehine bir özellik olup benin akantoz nigricans'tan ayırıcı tanıda en yüksek özgürlüğe sahiptir? Bu da benim e, çok üzerinde durduğum, yine beklediğim bir derma sorusu. Şimdi akantoz nigricans arkadaşlar biliyorsunuz kıvrım yerlerinde böyle e, kadifemsi, siyah, koyu kahverengi pigmente alanlar. Bunun en önemli sebebi insülin direnci.
Yani kimde olur derseniz tip iki diyabet, obezite, işte insülin direnci yapan pikoslu kadınlarda olur. Bu benin tablosu. Ama maalesef malignitelerle de beraber hangi maligniteler? G I S maligniteleri. Mide, kolon, pankreas, hatta akciğerle de bir miktar olabilir. Şimdi bu benin akantoz nigricans'ta maligna ile en önemli özellik ağız mukozasında papiller proliferasyon ve fissürler. Eğer ağız mukozasında da papiller proliferasyon ve fistüller varsa malignite lehine. Unutmayın bunu. Bu da yine bence üst düzey bir soru. Daha önce duymadığınızı düşündüğüm bir soru. Aklınızın bir köşesinde dursun. Hangisinin morfin yoksunluğu alan hastalarda görülmesi en az olasıdır? Psikiyatristler arkadaşlar artık e, maalesef karşımıza karşılaştığımız için maalesef diyorum. Madde bağımlılığının hem e, kliniğini hem de madde bağımlılığına bağlı yoksunluğu da soruyorlar. E, morfin yoksunluğu, morfinin etkisini hepiniz biliyorsunuzdur. Hani midpoint pupil, miyozis tablosundan işte hastalarda morfin kullanıldığı zaman hipotansiyondan işte e, çok e, ne yaparız bahsederiz. Bunun tam tersi yoksunluğu. Tabii en önemli özelliği midriyazis ve hipertansiyon ve ajitasyon olur hastada. Çok belirgin. Zaten madde yoksunluklarının birçoğunda ajitasyon olabilir. Gene taşikardi eşlik eder. Hipotermi ise tamamen morfin kullanan hastalarda görebilirsiniz. Morfin yoksunluğunda e, hipertermi olur. Ateş inanılmaz derecede yükselir. Ajite bir hasta, midriyazis, hipertansiyon. Yani bir miktar aslında e, sempatik sinir sistemi deşarjı gibi morfini ne yapabilirsiniz? Düşünebilirsiniz. O yüzden burada hipotans, hipotermiyi unutmayın. Zaten sırıttığını kolayca düşünüyorum. Ajitasyondan, midriyazisten, hipertansiyondan aklınızda kalır. Ama herhangi bir şeye çalışırken morfin ve işte bu ne? Morfin kullanımına bağlı yan etki. Yoksunluğa bağlı yan etki. Tam opozit, tersi olduğunu unutmayın. Yani bir tarafı bilirseniz morfinin etkilerinde ne yapabilirsiniz? Bir miktar bilme şansımız olur. Peki aşağıdaki hastalıklardan hangisi narsistik kişilik bozukluğu tanısı konan bir hastada en az görülen özelliktir? Şimdi narsist biliyorsunuz hani kendini aşırı derecede değerli, beğenme, başkalarından hayranlık ve onay bekleme. Tabii duygusal aşırılık ve manipülatif davranışlar, empati eksikliği. Bu başkalarının haklarını ihlal etme eğilimi narsistlerde değil antisosyallerde olacak arkadaşlar. Antisosyal kişilik bozukluğunun temel özelliğidir. Narsizm sınavda soruldu. Çok basit bir soruydu. Uzun bir vaka sorusu, empati eksikliği, kendini aşırı değerli hissetme, grandiyoz belirtilerle. Ama başkalarının haklarını ihlal etme antisosyallerin özelliklerinden biridir. Kişilik bozuklukları da gene biliyorsunuz her zaman potansiyel soru. Basit bir fizik tedavi sorusu. Serebral palsi tanısı almış sekiz yaşındaki bir çocuk motor fonksiyonlarında sınırlı gelişim gösteriyor. Denge ile koordinasyon problemleri yaşıyor. Bu çocuğa uygulanan erken dönem fiziksel tedavi ve rehabilitasyon programının en önemli hedefi.
Ee, tabii spastisitenin tamamen ortadan kaldırılmayacağını bilirsiniz. İskelet yapısını düzeltmek sadece tabii amaç değil. Kas gerginliğini tamamen iyileştirmek de e, mümkün değil. Bacak uzunluk farkı da. Yani bunlar hep kronik şeyler. Bakın daha karizmatik gibi duran bir şık ki board sınavından e, çevirip koymaya çalıştım bunu. Fonksiyonel bağımsızlık için erken motor becerileri geliştirmek. Temel amacınız budur. Yani hastanın en azından fonksiyonel bağımsız olarak kendi e, ihtiyacını görme çabası. Şimdi fizik tedaviyle ilgili hep böyle sorular dizayn etmeye çalışıyorum. Niye? Fizik tedavinin genel konularından hem ortopedide hem romatolojide çok bahsedildiğini düşünüyorum. Yani branşa özgü daha spesifik soruları burada seçmeye çalışmamın sebebi şu. Çünkü yeni jenerasyon sorularda bunlar hep oluyor. Şimdi osteoartrit, romatoid artrit farkı. Ya herkes soruyor. Ya da işte kırık çeşitleri herkes soruyor. İşte osteoporozla ilgili durumlar endokrinci bile sorabilir ama F T R'nin gündelik hayatında e, uyguladığı yöntemleri bir miktar e, bu denemelerde yine hatırlatmaya çalışacağım. kırk beş yaşındaki kadın hasta son birkaç aydır sağ dizde şiddetli ağrı, şişlik şikayetiyle başlıyor. X-ray görüntüsü de sabit sınırları olan. Şimdi şu sabit sınırları bir çizelim. Kortikal kemiği infiltre etmeyen ancak belirgin olarak genişleyen bir lezyon var. Şimdi ilk etapta baktığınız zaman sanki benin bir tümör gibi ama genişleyen bir lezyon. Ayrıca hastada yavaş ilerleyen ağrı, uzun süreli ateş ve ağrıya bağlı gece terlemeleri var. Şimdi bakın bu osteoid osteoma mesela ağrı olur. Gece terlemesi olur. Hatta ağrısının klasik özelliğidir. Vertebra uzun kemiklerde nonsteroide çok iyi yanıt verir. Nonsteroide yanıtı çok iyidir. Burada bir şey yok ama son cümlede şöyle bir şey söylemiş. Histopatolojik incelemede kıkırdak yapılar ve mineralize kıkırdak alanları izleniyor. Bu demek ki aslında kıkırdakla ilgili tümörlerden biri bakınca işte burada enkondrom ve kondrosarkom duruyor. Enkondrom arkadaşlar genelde el yüzeyinde görülen daha benin ağırlıklı. Bu kondrosarkom başlangıçta benin gibi başlayıp böyle uzun süreli ateş, ağrıya bağlı gece terlemeleri ve yavaş büyüyen e, kitle şeklinde e, dev boyutlara ulaşabilir ve en önemli histolojik bulgusu kıkırdak yapı ve kıkırdak yapıların içerisindeki mineralize böyle kalsifik kıkırdak alanları. Kondrosarkomu da yine ortopedistlerin malin kemik tümörleri içerisinde sorabileceğini unutmayın. Son sınavda hem ortopedide e, e, radyoloji kısmında kemik tümörlerinin radyolojik görüntüleriyle ilgili bir soru çıktı. Hem de Ewing sarkomunu gene ortopedistler hatırladı. O yüzden kondrosarkom da bu şekilde aklımızda dursun. üç günlük erkek bebek doğumda bilateral hidronefroz ve üretral darlık. Yani bunu ister pediatrik cerrahi ister ürolojiye yazabilirsiniz. Tabii bir sendrom sorusu zor gibi gözükebilir. Polisindaktili ve kısa boyun gözleniyor. Hipotoni ve mikrogonati, çene küçüklüğü ve diğer yüz ekstremitelerinin anormalliklerine sahip.
Normal zamanda spinal, e, spontan vajinal yolla doğmuş, komplikasyon yok. Bebeğin annesinde ekstra bir e, patoloji izlenmiyor. Şimdi burada kısa boyundan başlayayım. Kısa boyun Turner'da olabilir. Ama Turner'da böyle hipotoni mikrogonattik görülmez. Turner'ın önemli özelliği hastalarda kırk beş x sıfır mental retardasyon, motor gerilikle beraber işte aort koartasyonu, biküspit aorta gibi konjenital kalp anomalileri. Prader-Willi, obezite, yine mental retardasyon, ürogenital anormallikler çok çok nadirdir. Yine polisindaktili ekstremite anormallikleri görülmez. VACTERL baş harfleri, vertebral anormallikler, anal atrezi, kardiyak anormallikler. Baktığınız zaman hastada trakeoezofageal fistül. Renal anomaliler böyle çok çok e, nadir bir şekilde görülür ve ekstremite anomalileri gene nadir görülür. Yani renal anomalilerden de görülenler işte hipospadias, epispadias gibi şeyler olabilir. Hidronefroz ve bilateral e, üretral darlık çok olmaz. Şimdi Klinefelter'de X X Y hastalarda işte marfanoid görünüm tabii üç günlük bebekte çok görebileceğimiz bir şey değil ama polisindaktili kısa boyun görülen bir tablo değil. Bu klasik bir Bardet-Biedl sendromu. Yine obezite, mental retardasyonla ilerleyen dönemde yapabilir ama en önemlisi erken dönemde bilateral hidronefroz ve üretral darlık. Yani hastalar K B H'ya çok yatkındırlar. Bardet-Biedl'ın özellikle obezite, mental retardasyon dışında ekstremite anormallikleri, yüz anormallikleri, kısa boyunla ve en önemlisi bilateral hidronefroz ve üretral darlık yapabileceğini unutmayın. Diğerlerinde bu belirtiler oldukça nadir gördüğümüz senaryolar ve klasik özellikleri de bu. TUS'ta sorgulanmış bir soru, soru aşağıdaki faktörlerden hangisi prostat kanseri gelişimi ile ilişkilendirilen bir risk faktörü değildir ve koruyucu etkisi vardır? İşte bu B R C A iki ve S N P. S N P vitamin D'nin reseptör geni. Çok üzerinde duruyorum. Ee, soru kampında da çok durmaya çalıştım küçük stajyerın. Niye? Bu özellikle erkek meme S A ve prostat S A hastalarında çok. B R C A iki gene erkeklerde. Yüksek miktarda doğmuş yağ, ailede prostat öyküsü, flavonoidler arkadaşlar koruyucu. Sakın unutmayın. Yine bu anlamıyla prostat kanseri ki erkekte en sık görülen kanserdir, sorulmuştur. yirmi yedi yaşında erkek hasta son beş gündür ağızda kötü koku, yutma güçlüğü, boğazda ağrı ve ateş var. Şimdi şunu söyleyeyim. Bu sorunun anahtar cümlesi kötü koku. Vücutta herhangi bir şekilde kötü kokulu balgam, ağız hijyeni kötü veya kötü kokulu bir anal bölgede enfeksiyon gördüğünüz zaman kötü koku işin içinde anaeroblar olacak. Bak sorunun en anahtar cümlesi budur. Anamnezde hastanın sigara kullanımı, yetersiz ağız hijyeni, fizik muayenede sol tonsilde büyük bir ülser ve beyaz sarımsı nekrotik bir doku tespit ediliyor. Diğer tonsil ise normal, ülserin etrafında şişlik ve eritem var. Ayrıca hastada servikal lenfadenopati ve ateş var. Bu klasik bir Vincent anjini kliniği.
Ve burada en önemli etkenler tabii ki anaeroblardan Fusobacterium türleri. Unutmayın bunu ki e, dramatik seyredebilir, apseleşebilir, boşaltmak gerekebilir. Lenfadenopati ve ateşle izlenmesi de tipiktir. Özellikle bu Vincent anjini, retrofaringeal apse, peritonsiller apse, e, işte kriptik tonsilit yapabilen streptokok dışında, beta hemolitikler dışındaki nedenler kulak burun boğazın en önemli senaryoları gündelik hayatta. İşte epiglotitin farkları filan. Bunlardan yeri geldiğince önceden de bahsetmiştik. Gene çok çok bahsetmeye çalışacağım. Aşağıdakilerden hangisi konjenital katarakt oluşumuna yol açmaz ya da olma olasılığı daha azdır? E, bu da yine bir istatistik sorusu. Bu dörtlüyü bilmenizi istiyorum. Rubella ve diyabeti çıkarabileceğinizi düşünüyorum ama Down sendromu ve fetal alkol sendromunda konjenital katarakt riski de yüksek. Kistik fibrozun konuyla alakası yok. Kistik fibroz biliyorsunuz yedinci kromozom. Klor kanalını kodlayan gen, bütün sekresyonlar tuzlu katı akamıyor. Çocukta mekonyum ileusu, malabsorpsiyon, bütün egzokrin ve endokrin salgıları etkiler. İşte yağ malabsorpsiyonu, pankreas salgıları bozuk, karbonhidrat malabsorpsiyonu, kilo alamaz. Sonra hastada tabii ki mekonyum ileusu ve malabsorpsiyon dışında pnömoni öyküsü ve özellikle işte baktığınız zaman çocuklarda işte staph, çocuklarda pseudomonas, erişkinde staph pnömonileri oldukça fazla ve mortal seyreder. Çocuklarda nazal polip gene aklınıza gelebilecek. Yani bunların hepsinde bir kistik fibroz soru işareti olur ve ter testiyle olur ama katarak ilgisi yok. Hangisi primer atak hızı kavramı için yanlıştır? Primer atak hızı arkadaşlar bir enfeksiyonun ilk maruziyet sonrası hastalık oluşturma olasılığı. Yani enfeksiyon hastalıklarında yaygınlığı ölçüyor. Özellikle kısa süreli pandemilerde, epidemilerde kullanılabilir. İnfluenza için, işte Covid için vesaire gibi. İşte atak hızı duyarlı bireyler arasında yeni olgu sayısının toplam duyarlı birey sayısına oranı. Kesinlikle öyle, yeni olgu sayısının. E, epidemiler sırasında hastalığın ne kadar hızlı yayıldığını saptamak için kullanılır. Kesinlikle doğru. Ve aynı temas grubundaki ikinci olgular primer atak hızı hesabına dahil edilmez. Onlar sekonder atak hızı olarak düşünülecek. Primer atak hızının arkadaşlar insidans hızı gibi zaman faktörüyle bir alakası yok. İşte şu kadar sürede filan diye düşünülmez. Bir oranı ifade ediyor. İşte influenza'nın primer atak hızı yüzde beş. Hani maruz kalan yüz kişiden beş kişiye ne yapılabilir? Bulaşabilir, hasta yapabilir tarzında. İnsidanssa belli bir dönemdeki hastalığın görülme sıklığı. Yani hızdan bahsettiğimiz şey bu. Aşağıdaki nükleer tıp uygulamalarından hangisinde kullanılan radyofarmasötik ajan esas olarak aktif transportla hücre içine alınır? Ben tek tek yazacağım burada. Burada yine aklınızda tutun çalışırken. E, flor on sekiz kolaylaştırılmış difüzyonla alınıyor. Unutmayın bunu. D M S A sintigrafisi son Mart iki bin yirmi beşin sorusuydu. İşte skar gösterebilir kortikal dokuda. Bu tübüler sekresyon yapan Proteinler tübüler sekresyon yoluyla alınıyor. Galyum altmış yedi laktat veya transferrin reseptörlerine bağlanıyor. Bak üst düzey şeyler söylüyorum. Şu metilendifosfatsa kemik sintigrafisi metastaz falan taramak için bu kemik rezorpsiyonuyla alınır. Yani difüzyon gibi düşünebilirsiniz. İyot yüz otuz bir ise zaten iyotun aktif transportla folikül hücresine alınması ve onu taklit eder. Beklediğim sorulardan biri. Yani inşallah size çıkar. Herhangi birisini sorabilir. Kolaylaştırılmış difüzyonla alınan, tübüler sekresyonla alınan, laktat ya da transferine bayılan, bağlanan diye görebilirsiniz. Vertebra tutulumu saptanan enfeksiyon spondilodiskit ön tanısıyla değerlendirilen bir hastada M R'da hangi bulgu, bulgu Brusella spondilodiskiti için daha özgün bir bulgudur? Şimdi bu da radyoloji sorusu olarak iki üç yıl önce soruldu. Cevabı e, TUS'ta öğrendiğimiz çok çok üst düzey bir soruydu. Ben bunu özellikle hep söylüyorum. TUS'ta bir zıtlık kuralı vardır. Hani birbirine benzeyen ya da farklı olan durumlarda ayırıcı tanı. İşte vertebra tutulumunda Brusella'nın ve tüberkülozun ayrımını bilmek gerekiyor. Brusella arkadaşlar genellikle ön alt vertebra korpuslarında fokal erozyon yapar. Unutmayın bunu sakın. Ön alt fokal erozyon yapar. Vertebraları böyle anterior kısmında tutsa bile inferior köşesini yaygın destrüksiyon yapmaz. Yaygın destrüksiyon yapan tüberkülozdur. Disk aralığında ileri derecede düzel, daralma, disk sinyali kaybı tüberkülozdur. İşte korpusta e, sekestrekleşme, kifotik angulasyon tüberkülozdur. Soğuk apse kesinlikle tüberkülozdur. Ne diyoruz? Pott hastalığı. Brusella'nın şu lokalize olarak diğerleri hep Brusella'da çok nadirdir. Korpusta anterior inferior köşede fokal erozyon radyoloji sorusu olarak soruldu. Buna Pedro Pons belirtisi deniyor. Pedro belirtisi diye unutmayın bunu. Brusella içindir. Brusella'yı tüberküloz çalışıyorsanız arkadaşlar, bak bu dediğimi sakın unutmayın. Tüberkülozun akciğer tutulumunu kesinlikle sarkoidozdan ayrımını bileceksiniz. İşte sarkoidozda non-kazeifiye granülom olur. Sarkoidde genelde bilateral hilerlap vardır. Tüberkülozda tek taraflıdır gibi. Eğer vertebra ile ilgili bir enfeksiyon diskiti konuşacaksak, spondilodiskit, burada da brusella ile ayıracaksınız. Çünkü brusella'nın en sık geliş şikayeti de geçen denemede özellikle enfeksiyon hastalıklarında kurcalamıştık. Kemik ve eklem tutulumu. Sistemik tutulum da çok önemli. O yüzden ön alt köşede fokal erozyon brusella için önem arz ediyor. Evet. Bu haftaki küçük stajlar denememiz bu. Ben e, özellikle hani kendim hazırladığım için söylemiyorum ama bu soruların çok güzel olduğunu düşünüyorum. Çok faydalı olduğunu düşünüyorum. İnşallah siz de faydalanacaksınızdır. Ben her denemeyi hem hazırlarken hem anlatırken çok heyecanlanıyorum. Ee, yeni şeyler e, söyleyebilmek adına. Ve hani bunu da söyleyeyim. Bugün yarın inşallah e, bin üç yüz dokuz sorudan oluşan bir e, soru kitabımız küçük stajlarla ilgili yayınlanacak ki E, eğitim videoları da olacak. Sizinle o soruları tartışırken de aynı heyecanı taşıdım videoları çekerken. Kitap da çok içimize sinen e, müthiş bir e, küçük stajyer kitabı oldu. E, İnşallah hepinizle e, kitapla veya sorularla veya burada denemelerle tekrar tekrar konuşmak ve e, tartışmak ümidiyle hepinize kolaylıklar diliyorum.